Kürdistan Yurtseverler Partisi Başkanı Mustafa Özçelik ile
Kendimizi Türkiye'li bir parti olarak da tanımlamıyoruz. Kürdistanlı bir partiyiz ama silahlı eylemlerinize son verin diye defalarca çağrıda bulunduk. İyi ki bu son. Kürtler terörist değil ki. Yani Hendek barikat siyaseti Kürt'ün silahlı eylemlerinize son verin diye defalarca çağrıda bulunduk. İyi ki bu son.
Evet, Kürdistan Yurtseverler Partisi P W K Genel Başkanı Mustafa Özçelik ile beraberiz. Hem Irak Kürdistan'ını biraz konuşacağız, hem terörsüz Türkiye sürecini biraz değerlendireceğiz. D E M P çizgisinin Kürt siyasetindeki yerini, P W K Partisi'ne neden oy verilmesi gerektiğini de Genel Başkan'a soracağız. Türkan'la Kadraj başlıyor. Evet, Sayın Mustafa Özçelik, hoş geldiniz Türkan'la Kadraj'a.
Hoş bulduk.
Baş göğsüne geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için de halkımızla görüşlerimizi paylaşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hı hı. Önce Kürt siyasetini biraz konuşacağım. Kürt siyasetinde P W K nerede duruyor? Kürt partileri varken neden P W K'ye oy verilmeli?
P W K Kürdistan Yurtseverler Partisi daha önce iki bin on dört yılında Kürdistan Özgürlük Partisi P A K ve Kürdistan Demokratik Hareketi T D K Tevger tarafından iki bin yirmi üç yılında Diyarbakır'da yaptığı kongreyle kuruldu.
Hı hı.
Birleşmesiyle oluşan bir parti. Partimiz yasal bir parti kimliğini de taşıyor ama partimizin ismindeki Kürdistan ismi ve programımızda Kürtlerin kendi geleceğini belirleme hakkı tespitlerimizden dolayı hakkı, bu isim değişikliğini yapmamız istendi Anayasa Mahkemesi tarafından.
Hı.
Biz tabii ki bunun meşru bir hak olduğunu, şiddete başvurmayan, şiddeti savunmayan bir parti olarak siyasal fikirlerimizle siyaset sahnesinde olabiliriz dedik. Onun için de ismimizi değiştirmedik, hakkımızda kapatma davası açıldı. Şu anda hakkımızdaki kapatma davası devam ediyor. Biz Anayasa Mahkemesi'nde kendi parti programımızı, ismimizi savunduk. Süreç devam ediyor ama bu bizim yasal parti olarak faaliyet yürütmemize engel değil. Kongrelerimizi yapıyoruz. Çankaya diyelim Ankara'da Yüksek Seçim Kurulu kongremize geliyor ya da şehirlerdeki seçim kurulları kongremize geliyor. Partimiz yasal faaliyetini de sürdürüyor. Kürdistan Yurtseverler Partisi kendisini şöyle tanımlıyor. Milli, demokratik, özgürlükçü, Kürdistani bir parti olarak tanımlıyor. Kürdistan toplumunun en geniş kesimine hitap ediyor. Dar bir ideoloji, dar bir sınıf partisi ya da bir din ve mezhep partisi değil.
Değil.
Kürdistan'da yaşayan Kürtler dahil bütün halkların, bütün din ve mezheplerin, sosyal kesimlerin hak özgürlüklerini savunan ve Kürt milletinin kendi geleceğini belirleme hakkını savunan bir partidir. Bizim iki programımız var. Bir, Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkını içeren temel programımız.
Hı hı.
Bir de bugüne özgü, bugün gerçekleşebilecek acil demokratik talepler programımız var. Kürdistan Yurtseverler Partisi'nin acil demokratik talepler programında da Kürt kimliğinin tanınması, Kürtçe ana dilde eğitim, Kürtçenin resmi dil olması ve benzeri temel talepler yer alıyor.
Hı hı. Evet.
Kürdistan Yurtseverler Partisi tabii Kürdistan'da birçok siyasi parti söz konusu. Biz kendimizi hani sosyalist bir parti olarak tanımlamıyoruz. İslami Kürdistani bir parti olarak da tanımlamıyoruz. Milli Demokratik bir parti. En önemli farkımız bu. Kendimizi Türkiye'li bir parti olarak da tanımlamıyoruz. Kürdistani bir partiyiz ama Türkiye'de ve Kürdistan'da yaşayan otuz milyona yakın Kürdün de milli demokratik hak ve özgürlüklerini ve sorunun çözümünü esas alan bir partiyiz.
Biliyorsunuz Terörsüz Türkiye süreci artık konuşuluyor ve gündemde. H D P ve DEM çizgisinin bu siyasette nerede durduğunu görüyorsunuz? Terörsüz Türkiye sürecindeki yerini nasıl buluyorsunuz? Ve sizin partiniz P V K bu sürece nasıl bakıyor? Nereden bakıyor?
Tabii terörsüz Türkiye söylemi biliyorsunuz Türkiye Devleti'nin yönetim kademesinin kullandığı bir tabir. Hatta son dönemlerde terörsüz Türkiye, terörsüz bölge diye bu tanım biraz daha genişletildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından.
Evet.
Bazıları tabii DEM Parti buna demokratik toplum ve barış süreci diyor.
Hı.
Bazıları barış süreci, çözüm süreci diyor. Doğrusu bugün yaşanan sürecin işte bir yılı aşkın bir süredir bu süreç yaşanıyor. Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a çağrısıyla ilk startı verildi.
Hı.
Bizce ana kaynak, ana hedef Türkiye Devleti'nin bütün yönetim kademesinin ana hedefi aslında Suriye'de ve Rojava Kürdistan'ındaki gelişmeler ve bu gelişmelerin yaratabileceği sonuçlara karşı Türkiye Devleti kendisine bir savunma mekanizması yaratma ihtiyacı duydu ve bu süreç biraz o ihtiyaçtan aslında başladı.
Hı.
Yani Türkiye'deki Kürtlerin hak özgürlükleri ya da Türkiye'deki demokrasi, özgürlük eksenli bir süreç değil.
Ki bunlar yıllardır zaten süregelen problemlerdi.
Evet, yani ve Türkiye Devleti bugüne kadar da sürekli tek dil, tek millet, tek vatan, tek bayrak, tek devlet anlayışıyla siyaset yürüttü yüz yıldır ve bu siyasete tıkanmış durumda. Yani Kürtlerin varlığını yok sayan, Kürtlerin milli demokratik hak özgürlüklerini yok sayan, iradesini yok sayan hiçbir yaklaşım siyaset sonuca ulaşmadı. Kürt milleti hala var. Bütün yaşadığı katliamlara, bütün haksızlıklara rağmen Kürtler bir millet olarak varlığını sürdürüyor. Şimdi bu terörsüz Türkiye tanımı tek başına aslında yanlış bir tanım ve bir nevi de Kürtlere yönelik rencide edici bir söylemdir. Yani Kürtler terörist değil ki. Yani sanki P K K'nın silah bırakması ile ilintili bu değerlendirme yapılıyor. Biz Kürdistan Yurtseverler Partisi olarak P K K'nın silah bırakmasını destekliyoruz. Yıllardır zaten daha P K K Öcalan silah bırakıyoruz demeden silahın bugün Kürtlere zarar verdiğini söyledik ve söylüyoruz.
Yapıyordum.
Silahın Kürtlere herhangi bir yararı yok. Bunun zemini de zaten kalmamış. Onun için de P K K'nın silah bırakması bütün Kürtlerin yararıdır. Türkiye'de de özgürlük, demokrasiden yana herkesin yararınadır diye düşünüyoruz ama mesele silah bırakma meselesi değil. Mesele terör meselesi değil.
Mesele hak ve özgürlüklerdir. Kürtlerin varlığının tanınması, bir gerçekliğin kabullenilmesi sorunudur.
Ve bir demokrasi sorunudur, değil mi?
Özgürlük, demokrasi, adalet sorunudur, eşitlik sorunudur. Kürt milletinin varlığının tanınması. Başlangıcı bu yönde geliştirmek lazım. Bir de terör deniliyor. Şimdi Türkiye devlet olarak yıllardır terör uyguluyor. Yani bakın geçen C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki bir tartışmada Erdoğan Özel'e özel şey demişti. İşte DEM Parti hani katilini seven bir konumdadır. Onlar da ona cevap verirken siz tarihinize bakın. C H P işte Dersim'de katliam yaptı. Şimdi Türkiye devleti yıllardır bakın üç tane askeri darbe yaşandı. İnsanlar büyük hastalıklara, işkencelere, ölümlere maruz kaldı. on yedi bin faili meçhul bin dokuz yüz doksanlarda yaşandı. Türkiye devletinin bizzat örgütlediği. Şimdi bütün bunlar terör. Şimdi gelinen aşamada binlerce insan sürgün durumunda, on binlerce insan işkenceden geçti, beş bin köy boşaltıldı, beş milyon Kürt yerinden yurdundan edildi. Bu terör değil mi? Yani Türkiye devleti aslında bir bütün olarak meseleye yaklaşması gerekiyor. Biz diyoruz ki gelin yeni bir sayfa açalım. Yani şu terördür, bu değildir, şu tartışmasını bir tarafa bırakalım.
Kelimeler üzerine tartışmayalım.
İşin özünde silahlar susmalı. Gerçekten de özgür, demokratik, siyasal süreç, barış süreci böyle başlatılmalı.
Evet.
Şu anda barış süreci diye bir süreç yok aslında. Şimdi düşünün, Türkiye Devleti'nin bütün yetkileri diyor ki kesinlikle anayasa değişmeyecek, hiç kimse ana dilde eğitimden bahsetmesin. Şu anda mecliste Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu var. Komisyona bir sürü raporlar sunuldu. En son partiler kendi raporlarını sundular. AK Parti, M H P ve C H P'nin raporlarında Kürt'e dair bir kelime yok. Kürtlerin hak özgürlüklerine, hatta demokrasi ve özgürlüklerde de amalı fakatlı vurgular var. Şimdi yani böyle bir yaklaşımla siz hangi sorunu çözebilirsiniz?
Samimi bulmuyorsunuz yani.
Hayır, zaten bir nevi aslında Rojava Kürdistan'ında Kürtler doğan boşluktan fazla hak elde etmesinler, yararlanmasınlar diye başlatılan bir süreçtir. Biraz da Türkiye'deki iç seçim hesabı da var. Yani Erdoğan'ın. İkisi bütünleşiyor. Biraz öteleme, biraz oyalama, biraz sürünceme siyaseti söz konusu. Yani Kürtler var. otuz milyona yakın Kürt yaşıyor. Kürt'ün siz varlığını kabul etmiyorsanız, siz Kürt'ün ana dilde eğitim hakkını, kimliğini, resmi dil olmasını kabul etmiyorsanız, Kürtlerin milli demokratik haklarını anayasada güvenceye kavuşturmuyorsanız o zaman neyi tartışacağız? Hangi kardeşlik, hangi demokrasi? Bu anlamda biz tabii bu işin bir boyutunda Türkiye Devleti'nin siyaseti, diğer boyutunda da P K K ve Öcalan'ın izlediği siyaset. Biz kesinlikle işin başında düğmenin yanlış iliklendiğini söylüyoruz. Kapalı kapılar ardında kimin ne olduğunu bilmediği, şeffaf olmayan yol ve yöntemlerle sadece Öcalan ve Türk Devleti arasında görüşmeleri sürdürmesi doğru görmüyoruz.
Hı.
otuz milyona yakın Kürt'ün kaderi nasıl olur bir insanın dudakları arasında çıkacak iki söze endekslenebilir? Kürtlerin Birçok siyasi grubu var, şahsiyetleri var, etkili insanlar, sivil kurumları var. Bütün bunlar bir araya gelir. Bu kesimler bir Kürt tarafı oluşturur. Kürtlerin bugün kabul edilebilir, gündemleştirilebilir talepleri belirlenir. Şimdi Kürtlerde bağımsızlık isteyen de var, federasyon isteyen, otonomi isteyen var.
Özellik isteyen var tabii ki.
Ama bugün gerçekleşebilecek talepler nelerdir? Kürt kimliğinin tanınması, ana dilde eğitim, Kürtçe resmi dil olması, cezaevlerinin boşaltılması, Öcalan'a umut hakkı, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması, bütün cezaevlerin boşaltılması, düşünce, fikir, inanç ve örgütlenme özgürlüğünün sağlanması, Türkiye'nin imzaladığı anlaşmalara uyması, mezar yerleri bilinmeyen Kürtler, Kürt lideri Şeyh Said, Seyit Rıza, Cibranlı Halit Bey, Said Nursi, bunların mezar yerlerinin bilinmesi, bütün bu, bu noktalarda adımlar atılması gerekiyor.
Hı hı. Açıklama.
Bu, bugün Kürtlerin bu ortak acil talepleri etrafında milyonlarca Kürt bir araya gelebilir. Ve diyoruz ki yani milyonlarca Kürt'ü temsil edecek çok iyi bir potansiyel, iyi bir temsil gücü vardır.
Hı.
Onun için biz kaderimizi Öcalan'la P K K arasındaki şeye endeksleyemeyiz. DEM Parti, Öcalan, P K K bu anlamda Kürtleri tek temsil gücü olamaz. Bütün Kürt partileri ve siyasal kesimleri bu işin muhatabı olmalıdır diyoruz. DEM Parti'nin Öcalan'ın söylemlerinde de aslında birçok P K K kongresine sunduğu perspektif yazısı, yirmi yedi Şubat açıklaması, orada da Kürtlerin yani işte ayrı devlet, federasyon, otonomi, hatta kültüralist talepler bile diyor sürecin artık karşılığı olmayan taleplerdir.
Evet.
Şimdi bütün bunları gerçekten de her vicdanlı Kürt değerlendirdiğinde o zaman bu kadar olay neydi, bu kadar savaş neydi, bu kadar kayıp, bu kadar bedeller ne içindi diye sorar.
Hı hı.
Biz bütün bunları bir tarafa bırakıyoruz. Yeni bir sayfa açalım diyoruz. Kürtlerin en geniş kesimi bu makul acil talepler etrafında bir araya gelerek Kürt tarafı olarak Türkiye Devleti ile masaya oturmalı istiyoruz.
Hı.
Buyurun kısa, orta ve uzun vadeli çözüm programlarıyla bu işi diyalogla, barışla çözelim. Ama siz Kürdün ve özgürlüğün, demokrasinin hiçbir formatından, hiçbir söyleminden bahsetmeksizin nasıl bir barış düşünüyorsunuz? Nasıl bir çözüm düşünüyorsunuz? Bu noktalarda biz tabii ki DEM Parti'den de ayrı düşünüyoruz. Görünen de Öcalan ve Türkiye Devleti de sanki zimni olarak kendileri dışındaki bütün Kürt potansiyelinin devre dışı kalmasına yönelik bir tutum içinde. Gerçek anlamda Kürtleri taleplerini gündemleştirecek sürecin bir muhatabı olmamızı istemiyorlar. İki taraf da yok sayıyor diğer kesimleri. Biz tabii ki Kürt hak ve özgürlükleri ekseninde her diyaloğa açığız. Yani şu ana kadar ne devlet nezdinde ne Öcalan, P K K, DEM Parti nezdinde partimize yönelik herhangi bir çağrı yok, herhangi bir görüşme talebi yok. Özellikle de görüşülmemesi yönünde de kendi izledikleri bir siyaset var.
Irak Kürdistan'ına biraz gidelim. Oradaki yönetimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Irak Kürdistan'ı, Güney Kürdistan bin dokuz yüz doksan birde Amerika'nın Irak'a Kuveyt meselesinden dolayı müdahalesiyle orada fiili bir durum oluştu. Üç tane il, Süleymaniye, Duhok ve Hevler kurtarıldı Kürdistan halkı tarafından.
Evet.
Fiili bir otonom federe bölge oluşturuldu. iki bin üçte Saddam rejimi yıkıldıktan sonra bu sefer Irak Anayasası'nın federe bir anayasa olarak gündemleşmesi için Kürtler ciddi bir çaba içinde oldular.
Hı hı.
Ve Federal Irak'ta Kürdistan bölgesi resmi bir federe bölge olarak kabul edildi. Parlamentosuyla, hükümetiyle, bayrağıyla ve bütün dünya devletleri de bunu kabul etti.
Evet. Tanıdı.
Türkiye dahil bütün dünya devletleri oradaki federe statüyü kabul etti ve görüşmelerde de Kürdistan bayrağıyla görüşmeler yapıldı Türkiye Devleti'nin yetkilileri tarafından. Bu bütün dünya Kürtlerinin bir kazanımıdır.
Hı.
Dünya Kürtleri Güney Kürdistan'da bütün dünyanın kabul ettiği bu federe kazanımı kendi kazanımları, kendi evleri, yarın öbür gün diğer parçalarda da örneğini oluşturabilecek bir bir model olarak görüyorlar.
Bir model değil mi?
Bizim orayı korumamız lazım. Orada P K K işte Türkiye'de Kuzey Kürdistan'da savaş zemini, çatışma zemini bulunca Güney Kürdistan'a yöneldi ve orada Türkiye Devleti ile çatışmalar yaşandı. altı yüz Güney Kürdistan köyü Türkiye Devleti ile P K K'nin çatışma alanına döndü. İnsanlar çok ciddi mağdur oldular. Türkiye P K K'yi bahane ederek yetmiş tane büyük karakol kurdu.
Hı.
Fiilen işgal edildi orası. Biz defalarca P K K'ye çağrı yaptık. Zaten Kuzey Kürdistan'da, Türkiye'de silah zemini kalmamış. E niye çatışmayı oraya sürüklüyorsunuz?
Hı.
Silahlı eylemlerinize son verin diye defalarca çağrıda bulunduk. İyi ki bu son dönem şimdi Öcalan'ın çağrısıyla bu konuda adımlar atılıyor. Orası korunmalı, orası bir savaş alanına dönüştürülmemeli. Güney Kürdistan'daki federe kazanım elbette ki birçok devleti rahatsız ediyor. Birçok bölge devletini özellikle rahatsız ediyor. Ve onu oranın gelişmemesi için çok boyutlu plan ve projeler var. Ama içeride de uzun bir dönemdir de ikili bir yönetim söz konusu. K D P ve Y N K eksenli. Biz o konularda da kardeşçe eleştiri ve önerilerimizi getiriyoruz onlara. Şu anda bir yılı aşkın bir süredir orada bir seçim yapıldı Kürdistan bölgesinde ve hala hükümet kurulamadı. K D P, Y N K ve bütün Kürdistan partilere bizim çağrımız bir an evvel Kürdistan halkının bu iradesine saygılı bir temelde parlamentoyu, peşmergeyi, ekonomiyi, diplomasiyi, güvenliği birleştirecek ortak bir Kürdistan hükümeti kurulsun ve bu hükümet Bağdat'la muhatap olsun, birlikte muhatap olunsun. Her parti kendi başına olmasın.
Hı hı.
Bu Kürtlerin hem gücünü artırır hem de federe kazanımlar gittikçe Kürtlerin devletleşmesi yönünde de ciddi bir altyapı oluşturur.
Kürt seçmeninin gerçek derdi kimlik mi yoksa geçim mi?
Aslında ikisi iç içe. Yani tabii dönemsel olarak biri öne çıkabiliyor. Hatta farklı formatlar öne çıkıyor. Bazen can güvenliği öne çıkabiliyor.
Evet.
Bazen de manipülatif siyasetler birini öne çıkarır, birini geriletir. Ama Kürt meselesi, Kürdistan meselesi öncelikli olarak Kürtlerin bir millet olarak dünya milletlerinin sahip olduğu meşru hak ve özgürlüklere sahip olabilmesi, kendi kendisini yönetebilme hakkına sahip olması meselesidir.
Hı hı.
Ama ekonomik sorunlar da bütün dünyada olduğu gibi Kürtler açısından da çok önemlidir. Öncelikli sorunlardan biridir. İkisini yani belki ekonomik sorunlar bir boyutuyla Kürtlerin mevcut statüsüzlük ve yapılan haksızlıklarının da bir parçasıdır aslında. Onlara yapılan haksızlıkların da bir parçasıdır.
Evet.
Yani karşı karşıya getirmemek lazım ama ana sorun Kürtlerin gerçekten bir millet olarak tanınıp kendi statü haklarının tanınması yönünde adım atılmasıdır. Ama özellikle son yıllarda savaşın yarattığı bir sonuç da Türkiye ekonomisi ciddi bir kriz içinde, büyük göçükler yaşıyor.
Tarih.
Savaşa giden meblağlar işte iki trilyon dolarlardan bahsediliyor ama bunun iki katı olduğu kesindir. dört trilyon, iki trilyon diyelim gibi bir bütçe eğer gerçekten de halkın ihtiyaçlarına ve yatırımlara yöneltilmiş olsaydı çok farklı bir noktada olurdu Kürtler açısından da.
Harcanmış olsaydı.
Ama Kürtler özellikle on yılda biliyorsunuz iki bin on beşte bu belli şehirlerde barikat hendek uygulaması yapıldı ve Kürtlere büyük zarar verdi P K K'nın izlediği siyaset. Aslında devletin istediği şeye P K K biraz zemin hazırlamış oldu. Biz öyle değerlendiriyoruz. Zaman da söyledik. Bu hendek barikat siyaseti Kürt'ün intiharıdır dedik.
Hmm.
O dönemden bu yana özellikle yani Kürtler böyle ekonomik tehditle terbiye edilmeye çalışıyor. İşsizleştirme, işten atma ve bir sürü insan bu anlamda mağdur edildi.
Evet.
Devlet onu da kullanmaya çalışıyor. Elbette ki biz Kürdistan halkının özgürlüğü için mücadele ederken bugün Kürdistan halkının ekonomik koşullarının iyileştirilmesi, kadınların özgürlüğü, toplumun değişik kesimin, din ve mezheplerin kendilerini ifade edebilmeleri özgürlüğü, düşünce örgütlenme özgürlüğü, yaşamın her alanındaki sorunlara yönelik de programımız vardır. Ona göre de kendimizce böyle girişimlerimiz de var.
Evet, genç Kürtler siyasete neden güvenmiyor? Bu güvensizlik nasıl aşılabilir?
Şimdi aslında belki de format değişti. Şimdi yapay zeka dünyasında dijital dünyanın egemen olduğu, artık Z ve alfa kuşaklarının bu formatlarla büyüdükleri bir süreçten bahsediyoruz. Özgün olarak tabii son kırk yıllık savaş siyaseti, savaş uygulaması, bunun yarattığı çok boyutlu tahribatlar gençlerde siyasetten uzaklaşmanın bir sebebi olarak görülüyor. Diğer bir sebep de ekonomik boyutlar. İnsanlar aktif siyasetin, özellikle aktif Kürt siyasetinin içinde yer alırken ciddi mağduriyetler yaşıyorlar.
Evet.
Ama son üç dört yılda yapılan anketlerin yüzde doksanında şu söyleniyor. Kürt gençliği ve bir bütün olarak Kürtler kendi kimliklerine, dillerine aslında sahip çıkıyorlar. Bu aslında bir milli fırdanışın, uyanışın olduğunu gösteriyor. Ama aktif siyasette bizim bildiğimiz klasik örgütlenme tarzından çok böyle farklı gruplaşmalar, farklı eksenli çalışmalarla Kürt gençleri yine milli duruşlar sergiliyorlar. Biz de Kürt partileri, Kürdistan partileri de kendimiz de bu noktada kendimize yönelmemiz gerekiyor. Demek ki biz Kürdistan gençliğini, Kürt gençliğini kazanacak, aktif siyasete yöneltecek gerekli donanım ya da siyasette ya da araç ve yöntemlere çok sahip değiliz. O konuda da kendimizi eleştiriyoruz. Parti olarak bugün sadece P V K değil, Kürdistani partilerin büyük çoğunluğu gençlikten, kadınlardan uzak durumdadır. O da ciddi bir problem. Bunu aşmak için belli çalışmalarımız, araştırmalarımız var. Ama realitede ne yazık ki savaşın da etkisiyle sadece Kürdistani partilerde değil, DEM Parti'de bile artık gençlik eski boyutuyla DEM Parti'ye yönelmiyor. Bir ara bayağı bir şeydi. Dünya değişti, gençliğin yaklaşımı değişti. Yeni sürece, yeni gençlik dünyasına uygun yeni yöntemler, tarzlar belirlemek lazım.
Hmm.
Onun üzerinden biraz bilimsel bir çalışmayla yeni yol yöntemler geliştirmek gerekiyor.
Kürt halkına verip de tutamadığınız bir söz var mı?
Tabii Kürt halkına bizim En temel sözümüz halkımızın özgürlüğüdür. O yönüyle mücadelemiz sürüyor. Uzun, meşakkatli bir mücadele. Henüz o anlamda bir gelişme sağlayamadık. Diğer boyutuyla da biz Kuzey Kürdistan'da bizim bir belgemiz var partimizin. Diyoruz ki siyaset, örgütlenme anlayışı, mücadele anlayışı, sorunlara bakış açısında birbirine yakın ya da aynı olanlar tek partide birleşmelidir diyoruz. Ayrı ayrı partiler lükstür ve gerçekten de hem emek hem enerji harcanmasına yol açıyor.
Evet.
Onun için birbirine yakın olanlar tek partide birleşsin diyoruz. Bütün Kürtleri tek partide birleştiremeyiz. Farklı eksenler var, düşünceler var.
Evet.
Ha, birleşemeyenler de ittifak ve işbirliği yapsınlar. Bunu bile yapamayanlar diyalog içinde olsunlar. Diyalog bile geliştiremeyenler birbirlerine düşmanlık etmesinler.
Hmm. Evet.
Bizim partimizin ana belgesi bu yönde. Bu belge doğrultusunda biz tabii bize yakın olan kesimlerin birliği için uğraştık, çalışıyoruz ama henüz istediğimiz noktaya gelemedik. Bir de Kürdistan'da bizim yaptığımız bir tespit var. Şimdi DEM Parti, Hüdapar kendisini Türkiye'li parti olarak, biri Türkiye'li İslam, Türkiye'li Sol.
Evet.
Biz kendimizi Milli Demokratik Eksen olarak değerlendiriyoruz.
Hmm.
Kürdistani Eksen, Kürdistani Eksen'in kendi içinde ittifak konusunda maalesef hepimizin problemleri var, eksikleri var.
Hmm.
Halkımıza bu anlamda alternatif sunamıyoruz. Sunamadığımız için de işte siyaseten, yani düşünün bu kadar emek, çabaya rağmen hala terörsüz Türkiye, hala terörsüz Türkiye'den bahsediliyor.
Elde edilen bir şey yok değil mi? Evet.
Hala işte Kürtlerin hak özgürlükleri gündemleştirilmiyor. A K P, C H P ve M H P'nin komisyona sunduğu raporlar ama DEM Parti ve Hüdapar'ın sunduğu raporlarda da Kürt sorunu eşit vatandaşlıkla çözülecek deniyor.
Hmm.
Oysa ki Kürt sorunu tamam eşit vatandaşlığın bazı kuralları gerçekleşsin ama bu mesele daha köklü bir meseledir. Bu anlamda bizim alternatif oluşturmamız gerekir diye düşünüyoruz. Düşmanlık yapmadan, kendimizi birilerinin yanlışları üzerinden tarif etmeden kendi fikirlerimiz ve siyasetimizle sahada daha güçlü ittifaklar oluşturmamız gerekir diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim sorularımıza gerçekten samimi cevaplar verdiniz. Hem ziyaretiniz için teşekkür ediyorum hem de çok güzel bir panel geçti. Belki paneli küçük bir değerlendirebilirsiniz.
Ben de yine söyleşi için çok teşekkür ediyorum. Batman'da tabii teşkilatımızın dediği seminer gerçekleştirdik. Süreci irdeleyen, sürece dair yaşanan sürece dair görüşlerimizi, Rojava Kürdistan'daki gelişmeler, Güney Kürdistan'daki gelişmeler, Türkiye'deki gelişmeler ve biz ne çözüm öneriyoruz?
Hı hı.
Bu konularda bir seminerimiz oldu. Arkadaşlarımız seminer öncesi toplumun çok geniş kesimlerine ulaştılar. Yani kurumlar, partiler, hemen hemen herkesle görüştüler. O da bir çalışmaydı.
Çok ciddi bir katılım vardı ama salon doluydu.
Evet. Ve şey de iyiydi, katılım da iyiydi.
Hı hı.
Genel anlamda iyi bir katılım oldu. Tabii ki ondaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Siz basın mensuplarına ve gelenlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.